Fırtınada ağaçlar nasıl çatır bilir misin?
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Demirden Elmasa serisinin dördüncü videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün size üç farklı video atacağım.
Okey.
Bunlardan bir tanesi Teemo, diğeri LeBlanc. Diğer en son oyunda Kayn olacak arkadaşlar.
<clears throat>
Onu biraz daha farklı formatta atacağım. Ee, videoyu kaydedemedim.
Güzel, Master'da flash yok.
Tekrardan tekrar oyun tekrarına bakacağım arkadaşlar.
Peki en büyük counter'ı senin olman.
Arkadaşımla girdik burada. Ses kayıtları var.
Neyin?
Master Yi'nin kanka.
O yüzden yani hem burada konuşacağım,
Sen mi?
Evet, iki taneden fazla atamıyormuşuz.
oyunda konuşuyorum, hem de ekstradan analiz yapıyorum.
Sinir oldum şu an. Pinkleyecektim üstüne yüz tane.
Buyurun, dilerseniz geçelim.
O şeyine göre ya.
Bakın burada bekledim vurmak için kendisine.
Yavrum benim.
Çünkü Kata oynuyor. Kata geldi karşıma. Ee, vurmak istedim kendisine.
Nesin sen? Bu oyunu bitirmiş eleman falan mı?
Ya şu an bana hatalı bir giriş yaptığını düşünüyorum.
Ward yok ya.
Elinde hortlan, rün olarak hortlan pençesi giriyor. Bakın Q'sunu attı. Bir level'da bana böyle dalmaması lazımdı. Böyle daldığı için öldürdük.
İlk level'larda da bana dalan adam.
İsterseniz devam edelim.
Ne bileyim yani.
Evet arkadaşlar, burada yine dürtmeye bakıyorum. Ama kendisi dört level. Level avantajı var şu anda. Geri çekilmem lazım. Ve geri çekiliyoruz.
Level farkı oldu ya.
Burada birazdan fight dönecek. Level avantajından dolayı beni dövüyor arkadaşımız. Ama birazdan ben onu döveceğim tabii. Bakın kendisi hata yaptı. Öne doğru atıldı. Atıldığı için de kendisini kesmiş oluyorum arkadaşlar. Bir kez daha vurmam yetiyor.
Öldü. Güzel.
Ama yine de
Ama hep kötü zamanda öldürüyorum ya.
lane, evet, oyunda da dediğim gibi lane kötü kalıyor arkadaşlar. Lane kötü kaldığı için base atamıyorum.
Oğlum sen niye konuşmuyorsun?
O wave'i elleme, bırak kalsın öyle kanka.
Kardeşimiz bir tane öneride bulundu ama
Ya base atsam da bir şey alamayacağım ki.
base attığımda da doğru bir şey alamıyorum.
Ama canım az. Biraz dilenebiliriz.
Ve e, burada base atsam sıkıntı yaşarım. Yani wave direkt kuleye gider. O yüzden sıkıntı yaşarız. Evet, kata geliyor canım az diye kendisi bir şeyler denemek isteyecektir. Ben de onu bekliyorum zaten, baitliyorum. Ve kendisi yine ölüyor arkadaşlar.
<laughs>
Gülüyorum çünkü gerçekten e, bir demirin bile yapmaması gereken bir hata.
Niye öyle bir şey yaptın ya? O zamana kadar iyi gidiyordu bu
Yani demiri bile ben beklemem böyle bir hata yapacağını.
Vallahi iyi gidiyordu aslında ha.
Devam edelim. Arkadaşım Corki oynuyor. Batuhan kardeşimiz.
Üstlerine basmam lazım adamların.
Hard ezme de.
Yine kendisine dalıyorum. altı level'ım bu arada arkadaşlar. Level avantajım var. Sanki bir item üstündeymişim gibi. Ve zaten yedi level oldum bakın. Bekletiyorum. Kendisini psikolojik
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
olarak
Herifle niye dalga geçiyor ya?
pis,
Dalga geçeyim oğlum. Adam kaçacak gibi böyle yürüyor ya, ona şey yapıyorum yani.
kendisini psikolojik olarak rahatsız etmeye çalışıyorum. <laughs> Psikolojik taktik bunlar. Devam edelim. Kurtçuklara doğru bakıyoruz.
Atacaktık ya.
Arkadaşımıza göz kulak oluyoruz. Evet, kendisini mantara baitlemeye çalışıyorum arkadaşlar.
Evet, baitledim. Şu andan sonra hasar bitti. Fark ettiniz mi abi? Bir yere kadar çok güzel hasar vurdu ama oradan sonra bitti. İşte kat oyuncuların genelde yanılgısı bu oluyor arkadaşlar.
Harbiden yani level avantajını
Gerçekten
Ezreal ulti attı.
aldı.
belirli...
Ezreal sana ulti attı.
Aa! Bak kardeşim bunu şimdi mi söylüyorsun ya?
Ya görür görmez söyledim işte.
<laughs> Evet, devam edelim. Evet, burada midde savaş çıktığı için ben yardıma gidiyorum arkadaşlar.
Kalista ne yapıyor?
Ve iki tane alıyoruz.
Güzel.
Devam edelim. Evet, burada kurtçuk için geldik arkadaşlar.
Ormana mı geldi?
Kendisini üst tarafta görmüştüm arkadaşlar. Buraya geleceğini düşünmemiştim ama gelmiş. <laughs> O yüzden güldüm. Allah beni affetsin. Evet, burada Master'ı şey yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Oğlum ya. Adam bıraktı dans ediyor ya. Wow.
Evet, kendisi bayağı tilt oldu. Çünkü ağaç kurtçuklarını orada da kestik. Burada da kesiyoruz. Orman dönemiyor.
Çok iyi.
Dönemediği için de böyle sıkıntı yaşıyor arkadaşımız. Evet, burada Lux, Lux'a giriyoruz arkadaşlar. Kendisinin Q'sunu dodge'lama... Q'ya nereye attı? <laughs>
<laughs> Gel bakayım Ezreal kardeşim. Nerede bu? Ayda. Ayıp oldu ama.
Evet, bu arka, arkadaşlar bu oyun biraz kısa sürdü. Kendileri arkadaşlar karşı takım surrender verdi.
Dayı.
Evet, burada surrender verdiler arkadaşlar.
Neyse.
Diğer oyuna geçelim isterseniz. Arkadaşlar bu oyunda LeBlanc oynadık. Bu oyun da e, açıkçası düşündüğümden kısa sürdü. Böyle oyunları neden atıyorum arkadaşlar? Biraz göstermek için. Gerçekten bazı oyunları atmakta tedirgin oluyorum ya. Gerçi bazı oyun o kadar kısa bitiyor ki atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum ama bu oyuna ekstra bir atmak istedim. Çünkü yapılan hataları göstermek istedim. Size geçen oyunlarda demiştim, chatting yapmak, yani konuşmak, hep yazı yazmak oyunu nasıl felakete sürüklüyor. Bunu göstermek istiyorum size. Geçen oyunda aynı şeyler oldu arkadaşlar. Kata hatalı oynayıp hatasına devam edip ne yaptı? Sürekli öldü. Ölerek takımı zaten biliyorsunuz abi. Düşük elo olsun, yüksek elo olsun. Öldükçe adamlar yazı yazıyor. Sizi tilt etmeye çalışıyor. Bunu hep yapıyorlar. Bunu yap. Oyun arkadaşlar bu. Bu açıkçası siz yapmayın. Bana çok, o kadar çok yazan oluyor ki işte sen şöylesin, sen böylesin. Yani iyi oynadığım halde geliyorlar adamlar bana küfür ediyorlar falan. Bunu gördüm.
Evet, burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yone'yi darlıyoruz. Menzil avantajımızı kullanıyoruz. Elektrik verimiz var. Elektrik verimizi kullanıyoruz. Sürekli onu dürtüp hasar vermek istiyoruz. Bakın gördüyseniz alt tarafa her zaman yaptığımız bir totem görüş attık arkadaşlar. Orada ne yapacağız? Karşı jungle gelirse onu darlamaya çalışacağız arkadaşlar. Niyetimiz o olacak.
Hiç yalan söyler mi?
Bakın hafif dürtmeye başlıyorum. Dilerseniz maçın hafif önemli alanlarına geçelim. Burada Nocturne girmeye baktı. Ben aslında daha çok şeyi çalmak istiyordum. Karşı kampını çalmak istiyordum. Biraz erken davrandım. Alamadık. O yüzden çıkıyorum. Adam üç level oldu. Ben iki level'ım. Yani geri durumdayım. Kaçmam gerekiyor. Önceden flash atsaydı mesela. Geç bir flash olduğun için şimdi arkadaşımız hata yapıyor. Ölecek.
Bana güven.
Ignite'e bile gerek yoktu. Bakın şu an Yone'ye bakın. Dikkatli izleyin Yone'yi. Yone'yi dikkatli izleyin arkadaşlar. Ben burada hatalı oynuyorum. Oynamasaydım bunu da keserdim. Bakın Q'sunu dodge'luyorum. Bakın Yone'ye. Bak durdu. Ne yapıyor bu arkadaşımız? Yazı yazıyor arkadaşlar. Şu an Nocturne'a küfür etmeyle uğraşıyor. Yazı yazıyor. Ben de bunu fark ediyorum. Vuruyorum. Bak hala yazı yazıyor. Denemek istedim. Flash W atmak istedim ama tedirgin oldum. Elektrocute'umu görmedim. Elektrik, elektrik ver yok zannediyordum. O yüzden neyse, elimizi itiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada Nocturne'a yine dalıyoruz arkadaşlar. Master'a yardım etmeye bakıyoruz. Bakın yine Nocturne hatalı bir oyun oynadı aslında. Daha da hatalı değil ama bakın yine Yone ne yapıyor arkadaşlar? Yazı yazıyor.
Emin misin?
Yazı yazıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yazı yazdığı için ne oluyor arkadaşlar? Oyundan geri düşüyor. Bak şu an Yone yok. Ne yapması lazım? Minyonları itmesi lazım. Minyonları itemediği için geri düşecek. Devam edelim. Ne oldu dersiniz arkadaşlar? Bakın ben midi ittim. Geldim base'den geldim. Midi ittim, itme, ittiğim halde ne oldu? Yone yok ortalıkta. Ne yaptı dersiniz kendisi? Rage quit arkadaşlar. Rage quit attı. Şu an midde kimse yok. dört kişiler. Bu benim maçlarıma da çok geliyor arkadaşlar. Bakın biz kazandım. Ben lane'i kazandığım halde ona sıfır gidiyorum mesela. Jungle Kayn var. Adam tilt oluyor. Oyundan çıkıyor. Yani bu elo'da bunları çok fark ettim. Çok gördüm. Şu an e, bronz iki civarındayız arkadaşlar. Full win'le gidiyoruz ama herhalde Full win'le devam ediyoruz arkadaşlar. Önemli olan maçları atıyorum. Bu biraz daha neden atmak istedim? Dikkat çekmek istedim arkadaşlar. Neden? Çünkü oyunlarımda sıklıkla karşıma geliyor, başıma geliyor. Abi hiçbir şey yokken adam yazı yazıyor. Adam kazanıyor, yazı yazıyor. Lane kazanıyorum, adam bana küfür ediyor falan. Garip garip işlemler. Devam edelim. Evet, burada Nocturne'un red aldığını gördük arkadaşlar. <laughs> Kendisini gördünüz mü abi? Smite attı. Kendisini öldürüyoruz arkadaşlar.
Şey alavere geldi.
Temizinden kendisini öldürüyoruz arkadaşlar. Oyunlarını bitiriyoruz yavaş yavaş. Yani Yone oyundan çıktı zaten. Hızlı surrender verdirmeye çalışıyorum şu anda. Artık keyfini oyun oynuyorum. Bekliyorum burada. Evet, burada her ne kadar bir şeyler düşünsem de hatalı girdim arkadaşlar. Ve yine kill verdik. Ama yine de botumuz kazanıyor. Botumuz kazandığı için önemli değil. O Vayne'i de kesecekler büyük ihtimal. Değil mi? Evet, kesiyorlar arkadaşlar. Burada Cho'Gath'e gidiyoruz. Cho'Gath gereksiz lane'i itti. Gereksiz lane'i ittiği için. Yani çünkü Mordekaiser'ı kesti. Gereksiz lane'i itmeye devam etti base atması yerine. Buradan sonra zaten arkadaşlar snowball dediğimiz olay. Yani kar topu etkisi. Gittikçe güçleniyoruz. Güçlendikçe ne yapıyoruz? Adamları iyice yokuşa sürüyoruz arkadaşlar. Burada zaten her şey bitmeye yakın. Bakın Nami'ye Nami'ye gidiyorum burada. Bakın burada beni gördüler değil mi? Beni gördüler burada. Ben de ne yapıyorum? Beni gördüler zaten diyorum. Ama baksana şuna abi. Olaya bakar mısın abi? Bak beni gördüğü halde büyük ihtimal o da yazı yazıyordu. Yazı yazdığı için ne oldu? Bana, bana yine öldü. Dilerseniz diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, en son oyunumuz olan Kayn oyununa geçtik. Jungle Kayn oynuyorum bu arada. Sesi biraz kısalım. Evet, neden Jungle Kayn oynuyorum arkadaşlar? Onu söylemek istiyorum size. Ben normalde mid lane seçmiştim. Corki kardeşimiz oyuna girmeden önce dedi ki ya mid sal ya da jungle'sız oynarız dedi. Corki'yi pickledi. Instalock yaptı. Devam etti. Bana hiç alacak mısın, almayacak mısın, alır mısın diye sormadı. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Ma zaten video çekiyorum ben. Neden olmasın dedim. Jungle bir Jungle'da oynayalım. Jungle'da oynamış olalım. Ama ben şunu belirtmek istiyorum ki size.
Ben jungle main değilim. Jungle'ı hiç sevmem. En nefret ettiğim yer jungle'dır. Yani support bile oynarım, jungle oynayamam. O derece arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen iki oyunu göstermiş oldum size. Böyle oyunlarda dönüyor diye size göstermek istedim. Çok hızlı bitiyor. Genellikle oyunlar çok hızlı bitebiliyor. Ama ben hatalarını gösterdim arkadaşların. İlk oyunda ne yaptık? Teemo'nun hatası. Hatası neydi? E, Katarina'nın hatası şuydu arkadaşlar. Gereksiz girmesiydi. Evet, ilk olarak buradan başladık. Ne yapmak istedim arkadaşlar? Burayı dönüp top lane'e bakmak istedim. Onun dışında karşı maviyi almak istedim arkadaşlar. Rammus'un red'den başladığını düşünerek dilerseniz devam edelim. Evet, burada arkadaşlar Illaoi'yu canını az gördüğümden ona doğru baktım. Bir bakayım dedim burada ne var. Bir ward atayım dedim. Sonra Illaoi'ye doğru yöneldim. Tam da alabileceğim konumdaydı kendisi. Kendisini böyle. İlk level'larda Illaoi'ye biraz baskı kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi de e, karşı jungle'a girmek adına Rammus'a şey yaptım. Girmek istedim. Evet, böyle yöneldi nedense arkadaşımız. Ben de base atayım dedim bu arada. Kendisi girdi. Ya yanlış ward attığımdan bu mavinin canını göremedim arkadaşlar. Mavinin canını göremediğimden bir görmek istedim. Böyle bir görüş almak istedim. Aldım. Abi W'sun bitmesini bekledim burada bu arada. Ama hatalı oynadım. Biraz daha sabırsız oynadım. Biraz daha, bir tık daha bekleseydim alabilirdim. Kötü oynadık. Biliyorsunuz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burada botu döndükten sonra Jhin'i hata yaptığını gördük burada. Gereksiz pushladığını gördük. Ben de cezalandırdım arkadaşımızı. Burada yine ormanımı dönmeye devam edeceğim. Burada sakın unutmayın arkadaşlar. Bu Elo'da jungle oynayanların hatasını gördüğüm kadarıyla şunu demem lazım ki jungle dönmüyorlar arkadaşlar. Bırakıyorlar. Fazla jungle dönmüyorlar. Dönmeniz lazım arkadaşlar. Bana e, Dragon dediler. Ben de dedim ki smite, smite'im yok. Alamayız dedim. O yüzden dönmeye, jungle dönmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada kurtçukları almak istedim. Hazır hemen çıkmışken hızlısından aşağıya bir tane ward attık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz kadarıyla. Gör, görüş almak için. Elimden geldiği kadar almak istedim. Devam edelim. Hazır jungle dönüyorken size arkadaşlar rünlerimi göstermek istiyorum. Kara Hasat, yani Blue Kayn oynayacağım için Kara Hasat girdim. Ani darbe, Acı Hatıra, Hazine Avcısı, Efsane Hız, Son Darbe. Bu rünlerle hem çok skill atmak hem de last hit atmak için. Bakın burada yapmış olduğum bir şey var. Nedir? Ultisini attığı için hemen direkt ultisini kullandım. Can alamasın, bir şey alamasın diye. Burada geri çıktım, flash attım arkadaşlar. Ölecektim yoksa. Kendisini red buff'la, minyonların vuruşuyla kesmiş olduk. Burada bakın Lane'i ittirmiyorum fark ettiyseniz. Neden? Lane buraya doğru geliyor. Mordekaiser'e doğru da geliyor. Ben burada bunu itseydim Morde'nin geri düşme ihtimali vardı arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Bırakıyorum. Onun da kasmasını sağlıyorum arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Eğer jungle dönüyorsanız her ne kadar ne olursanız olun, isterseniz challenger olun abi. Bronze Elo'da oynayın. Hiç önemli değil. Bırakın abi. Arkadaşınız kassın. O da kassın. O da bir insan. Lane'i itip arkadaşınızı tilt etmeyin. Onu onun ona bırakmış olduğum minyon wave'i ona çok şey şu anda kazandıracak. Oyun sonuna görecek, görmüş olacaksınız oyun sonuna kadar arkadaşlar. Neden bıraktık ve nasıl üstünlük sağlayacak. Devam edelim. Bakın burada Rammus'un e, geleceğini gördük arkadaşlar. Biz de ne yaptık? Yardıma gittik. Her ne kadar ölmüş olsak da ne oldu? Burası Word arkadaşlar. Yasuo öldü. İki tane kill aldık. Benim ölmem hiç önemli değil. Bakın. Ben wave bırakmama rağmen bakın hala level üstünlüğü var. Görüyor musunuz? Kendisi ulti attı. Almış olması lazım bunu. Bakalım şöyle. Bakın level farkı olmasına rağmen ultisi olmadığı için lane'in çok güzel öne geçiyor. Ama burada ölebilir bu arada. Ultisi varsa ölebilir. İyi var. Ultisi olmadığı için aldı. Çok güzel öne geçti. Devam edelim biz kendimizden. Burada lane'imizi itiyoruz. Burada jungle'ı dönmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Jungle dönmeye bırakmıyoruz arkadaşlar. Level olarak öne geçmemiz lazım. Bakın Rammus'a kendisinin hala kırk yedi farmı var. Bakın bize altmış dört farm. Aradaki farkı görüyor musunuz? Bir level farkımız var. Ve hala öne geçmeye devam ediyoruz. Blue kaynağı olduktan sonra daha da güçleneceğiz. Devam edelim. Burada Yasuo'ya gidiyoruz yine. Kendisi çok ilerliyor. Her, her Yasuo'nun yaptığı gibi arkadaşlar. Burada kendisini kesiyoruz. Devam. Burada kurtçuklara daldık arkadaşlar ama gelen olmadı. Bakın görüyor musunuz? Mid'de Corki itiyor. O yüzden bu kurt, kurtçuğu alıp kaçmak istedim. Burada Corki'nin girmemesi lazım artık. Çıkması lazım. Morden'in de gidip bunlara <laughs> yardım etmesi lazım. Bırakıyor. Çok büyük hata Mor Morden'in. Bırakmasa burada kurtçukları alacağız. Bakın canlara bakın abi. Maalesef yapabileceğim bir şey yok benim buraya. Ben yardım istiyorum. Ama o zamana kadar Yasuo gelmiş oluyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ben de çık artık diyorum. Alamayız orayı. Morden'in burada hatası var arkadaşlar. Gelip bana yardım etmesi lazımdı. Ben de bakıyorum, çıkıyorum. Mor zaten buradan Yasuo geliyor. Kendisine çık diyorum. Ölecek çünkü.
Ama giremiyorlar. Neden? Ultisi olduğu için. Devam edelim. Hala Blue Kayn olamadık. Dakika vardı çünkü. Botumuz eziliyordu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir beş. bir beş eziliyorlar. Bizim artık bota doğru hamle yapmamız lazım. Çünkü kurtçuklar da gitti zaten. Artık bota oynamamız lazım jungle olarak. Ben de onu yaptım. Ölmeyin, size yardım edeceğim. Bakın Jinx ölüyorlar hala. Ben de bekliyorum arkadaşlar. Doğru anı kollayıp bekliyorum. Beni görmüyorlar aslında ama nereden tahmin ettiler anlamadım. Evet, burada fight dönüyor arkadaşlar. Burada Kayn ile Jhin'i rahat bir şekilde kesiyoruz. Çünkü güçlüyüz o arada. Evet, oyunun hafiften dönmeye başladığı durum burasıydı arkadaşlar. Bir anda bana shutdown verdi Jhin ve çok güzel öne geçtik ve base'e gidiyoruz şu anda. Bakın burada Blue Kayn'a dönüşüyoruz ve artık daha da güçlüyüz arkadaşlar. Artık daha da güçlüyüz. Devam edelim. Burada Dragon alıyor. Rammus, yapabileceğim bir şey yok. Botta kimse yok. Güvenmiyorum arkadaşlar. Ben de dönmeye devam ediyorum. Görüş atıyorum buraya. Yasuo'ya doğru bir atraksiyon yapmak istiyorum. Evet, burada bota doğru yöneliyoruz arkadaşlar. Dragon aldıklarını fark ettim. Ama yapabileceğim bir şey olmadığı için ne yaptık? Geri çekildik. Evet, botta geliyorum işareti yaptım. Buraya girin dedik. Temizinden o kill aldık. Bakın burada arkadaşlar Leona'yı artık salıyorum. Salıyorum arkadaşlar. Burada Jinx'in kasması için Leona'yı e, arkadaşımıza salıyoruz. Burada devam ediyoruz. Artık çok güçlüyüz arkadaşlar. Birebir yapabilecek kıvamdayız. Artık güçlü olduğumuz için Yasuo'da rahatlıkla girebilirim. Q'larına yine de her şekilde dodge'lamaya çalışıyorum ve burada <laughs> nevrim dönüyor lan, nereye gitti bu diye. Kendisi güzel kaçtı ama tabii ki kurtulamaz. Gördüğünüz olduğunuz gibi arkadaşlar altı iki skorumuz var şu anda. doksan sekiz milyondayız. Minyon diyorum. Ee, aynen minyon diyelim, hadi diyelim, minyon diyelim. Ve şu an farm'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada belirtmek istiyorum. Tekrardan belirtmek istiyorum. Ben jungle main değilim arkadaşlar. Ger- gerçekten jungle'dan nefret ederim bu arada. Ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yine botta atraksiyon gördük. Öne çıktıklarını gördük. Biz de bunu cezalandırmak istiyoruz. Yine işini alıyoruz arkadaşlar.
Burada yine Jinx'e bırakıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oyun başında çok fazla bota yardım edemedik. Genellikle soloya, top lane'e biraz hafiften yardımımız dokundu. Farm'a odaklandık çünkü biliyorsunuz Kayn early'de güçsüzdür arkadaşlar. O kadar güçlü değildir. Dönüşmesi lazım. İtem aldıkça, lane döndükçe, level'da ilerledikçe, level'da Rammus'a fark attıkça lane'lere devam ettik. Yani kurtçukların bittiği anda bota yöneldik arkadaşlar, fark ettiyseniz. Burada alamete giriyorlar. Burada bir şey yapamıyorum maalesef. Çalmak istedim ama Yasuo güzel davrandı. Burada güzel kaçıyoruz. Fazla bir şey yapmadan evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz artık burada çok kasmış durumdayız. Bütün map'e hakimiz. Rammus öldü diye Illo'yu alıyoruz ve karşı jungle'ı dönmeye başlıyoruz. Bu neden çok önemli arkadaşlar? Eğer öndeyseniz veya karşı jungle başka taraftaysa karşı jungle'ın e, ormanını dönün arkadaşlar. Kendisini geri düşürmek istiyorsanız kendisi botta mı atraksiyon yapıyor? Siz ne yapmanız lazım? Buna karşılık vermeniz lazım. Ya topa çıkmanız lazım, ya midde bir şey almanız lazım, ya da karşı jungle'ına girip ondan bir şeyler eksiltmeniz lazım arkadaşlar. Bu sefer dengeli olsun. Oyunun dengelenmesi için. Evet, burada Illo yine ilerledi. Ultisini attı ama ulti atmak istedim. Maalesef Morde direkt ultisiyle girdi. Hiç gerek yoktu. Burada Rammus'u keseceğiz arkadaşlar. Kesemedik. Kestiğimizi düşünmüştüm. Evet, görmüş olduğunuz gibi daha çok itemlerimiz yoğumu. Aksiyon akımı çok önemli arkadaşlar. Neden önemli? Ultimizle. Eğer, eğer bir kişiyi aldığımızda bir hasar verdiğimiz şampiyon üç saniye içinde katledilirse, ki katledebiliyoruz, ultimizin bekleme süresi yüzde yirmi iade ediliyor. Ve bizim için ulti çok önemli. Evet, botta Dragon aldıklarını gördüğümden dolayı arkadaşlar buraya fightlamak istedim. Görmüş olduğunuz gibi üç saniye içinde tak diye alıyoruz. Devam ediyoruz. Bakın artık çok güçlüyüz. Vurduğumuzun canını yakıyoruz. Şu, biliyorsunuz ki son yamada Blue Kayn biraz buff geldi. Biraz daha güçlendi arkadaşlar. Kayn biraz meta'ya girdi gibi. Güçlendiğini düşünüyorum. Flash'ını aldık. Devam. Artık buradan sonra arkadaşlar çorap söküğü gibi dökülür diyorlar ya, artık çorap söküğü gibi her şey peş peşe geliyor. Çok rahatız. Map'te çok rahat hareket ediyoruz. Karşı jungle'ına gidiyor. Bakın karşı, kendi jungle'ımız duruyor ama önemli değil. Karşı jungle'ı alıyoruz. Ne yapıyoruz? Rammus'a fark atıyoruz arkadaşlar. Bakın on üç level'ım yüz kırk iki doksan bir. Aradaki farkı görüyor musunuz? Evet, Atakan'ı da alıyoruz.
Burada Jhin'i yakalıyor. Yine hata yapıyor. Mid'de çok açıldığı için onu alıyoruz ve base'imizi atıyoruz. Şu an çok güçlü durumdayız arkadaşlar. E, çok güçlü olduğumuz için base atmadan bile üç item'ımız açıkçası. Ve hala devam edebiliyoruz. Çünkü bakın Illaoi on üç level, ben on beş level'ım. Takımımızdaki adamlara bakalım. Normalde Morde olsun, mid lane oyuncusu Corki olsun level olarak önde olmaları lazım. Oyunun gidişatına göre yani yirmi ikinci dakikada biraz geri kalmışlar gibi gözüküyor. Ama karşı tarafa fark attıkları için sorun yok. Şimdi botta Jinx'e yardıma gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü hasarı? <laughs> Tek attık. Tak diye vurduk. Ve karşı jungle'ın lane'ini, şey ormanını çalıp gank atmaya devam ediyoruz. Yani o kadar güçlü durumdayız ki, o kadar e, koridorlarda olsun, map'te olsun o kadar çok hakimiz ki karşı taraf buna tepki veremiyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Ulti atmak istememiştim ama Q'sunun cooldown'u geldiği için hemen atmak istedim. Çok uzatmak istemedim. Burada adeta bir yılan gibi kıvrılıyoruz arkadaşlar. Devam. Ejderimizi alıyoruz. Bak solo alıyoruz. Takımımızda kimse yok. Devam ediyoruz. Red'imiz daha tatlı geldi. Adamlara yardım etmiyoruz. Zaten güçlüler. Bakın on iki level kalmış. Görüyor musunuz? Rammus on iki level kalmış arkadaşlar. Artık buradan sonra oyun bitiyor arkadaşlar. Son kez Yasuo'ya doğru gidiyoruz. Hasara baksanız abi. Şu hasara baksana abi. Artı bırakıyorum, Morde'ye bırakıyorum. Al sen kardeşim diye. <laughs> Şu anki durumumuz budur. Buraya kadar geldik. Buradan sonraki oyunlarımız da var. Onları da analiz edeceğiz. Bu, bu oyunun konusu arkadaşlar. Ne yaptık? Bakın winlerimizi kazandık. İki, burada iki tane bozgunumuz var. Bunlardan bir tanesinde bizlik bir şey yok. Gerçekten çok iyi durumdaydık. Topu açmıştık. Ama karşımızdaki, karşımızdaki diyorum, takımımızdaki jungle oyuncusu oyundan çıktı. Rage quit attı maalesef. Bu oyunda da ben A F K kalmak zorunda kaldım maalesef. Ondan dolayı lose aldık arkadaşlar. Onun dışında winlere kazanmaya devam ediyoruz. Şu an güncel elomuz Bronz iki arkadaşlar. Hatta size şöyle gösterelim. Bronz iki yetmiş sekiz L P'deyiz. Galiba iki video sonra Silver Elo'yu tanıtmaya, o Elo'yu analiz etmeye başlayacağız. Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, daha kapsamlı hale getirmem için tavsiyelerinizi çok bekliyorum. Bir arkadaşımız yorumlarda yazmış. Ee, dereceni söyle, kazandığın L P'leri falan söyle diye.
Çok hoşuma gitti. Gerçekten kendisine buradan yine teşekkür ediyorum. Böyle bana tavsiye verirseniz, eleştirirseniz, yani yapıcı eleştiriler yaparsanız ben de kendim daha da daha da güzelleştirmek istiyorum videolarımı. Daha da detaylı analiz etmemi istiyorsanız onu da belirtebilirsiniz. Ben daha çok hızlı bir şekilde, hızlı bir analizle geçmeye çalışıyorum. Ama dersiniz ki daha detaylı analiz istiyoruz. Bu yorumlarda bunu da belirtebilirsiniz. Beğenileriniz, aboneniz, abone olmanız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.